Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma yeni bir videoyla daha hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Robert Lewandowski. Sizin de bildiğiniz üzere Robert Lewandowski'nin transferi artık Barcelona'ya imza aşamasına kadar geldi. Hmm, belki de Robert Lewandowski D L S yirmi üçe yetişmeden transfer olduğu resmileştiği anda D L S yirmi ikiye gelecek bir güncelleme ile birlikte eklenme ihtimali oldukça yüksek kardeşlerim. Bunun da bilgisini size vermek istedim. Gördüğünüz gibi, e, en son D L S on yedide vardı Robert Lewandowski, Polonya milli takımı olduğu için, ancak oyundan Polonya milli takımı kalktığı için biz de onu oyunda bulamıyorduk. Dünyanın en popüler forvetlerinden biri gerçekten. O bu oyundaki en büyük eksikliklerden biriydi ama artık Robert Lewandowski resmileştiği anda Barcelona transferi ve D L S'ye gelecek bir güncelleme ile birlikte oyuna eklenebilir D L S yirmi üçü beklemeden kardeşlerim. Gördüğünüz gibi şu anda bir önceki serilerden Robert Lewandowski'nin gollerini görüyorsunuz. Artık Robert Lewandowski D L S yirmi ikiye gelme ihtimali resmileştikten sonra transferi an meselesi. Ee, bu transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Ee, Robert Lewandowski geldiği zaman ilk transfer listemizdeki oyunculardan biri olacak. Ee, düşüncelerinizi bekliyorum. İşte bu da e, olmasını beklediğim geni arkadaşlar. Bence seksen dört ya da seksen beş geninde olacaktır. İzlediğiniz için videoyu teşekkürler.